Merhaba değerli takipçilerimiz. Ahmet Baş Hakçı kanalımızdan hepinize saygılar, sevgiler, şükranlar. Fatma Hanım kolay gelsin, bereketli olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Önce çayını bir vereyim. Buyur, çay getirdim sana.
Teşekkür ederim.
Poğaça da aldım sana.
Sağ ol. Allah razı olsun. Merhaba değerli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık versin. Bugün çaylıktayız. Dördüncü çay sürgümüz geldi. Allah rızkımızı verdi. Dün biraz topladım. Önüme biraz daha var. Burayı da toplayacağım. Devlet dördüncü çay alıyor. Mesaj çekti. Çok güzel oldu bu. Çok tesadüf oldu. İyi oldu. Şimdi toplayacağız. Devlete satacağız çaylarımızı. Dördüncü sürgü ama çok muhteşem bir çay var.
Evet.
Sanki üçüncü sürgü bile bu kadar güzel değildi. Çok güzel bir çayımız var.
Evet.
Şöyle baksana, sık bir çay. Güzel bir çay. Allah rızkımızı verdi değerli takipçilerim. Beş kuruş da olsa kendi malımızı çalışıyoruz. Alnımızın teriyle yiyoruz. Allah'ım herkesi çoluk çocuğuna alnının teriyle, helaliyle kazanmayı nasip etsin değerli takipçiler.
Amin.
Çay için de tekrar teşekkür ederim.
<laughs> Afiyet olsun, afiyet olsun.
<laughs>
Evet değerli takipçilerimiz. Evet, çayımız çok güzel bir sürgü var. Yani dördüncü sürümde böyle bir sürgü olmazdı. Daha doğrusu dördüncü sürüm olmazdı pek yani.
Şimdi, evet.
Üçte biter. Ama bu sene hava şartları çok sıcak gitti.
Şimdi, evet.
Erken geldi, erken bitti üçüncü sürüm. Dördüncü sürümde biraz oldu. Efendim komşularımız da topluyor.
Bugün de öyle sıcak var. Çok sıcak var bugün de.
Evet.
Bayağı sıcak var. Dün biraz yağmurluydu. Bugün sıcak. Böyle değerli takipçilerim. Dediğim gibi Allah rızkımızı verdi. Biz de topluyoruz.
Evet.
Çayımı içeyim bari.
Aynı çayını iç.
Bak şöyle göstereyim bir dakika şunu şöyle.
Eh, maşallah. Yeşil altı.
Bak bak. Çok güzel bak.
Evet. Değerli takipçilerimiz, biz çayı ol, olabildiğince Çaykur'a vermeye çalışıyoruz.
Çok güzel.
Çaykur kaliteli çay üretiyor. Biz evde de onu tüketiyoruz. Tabii kaliteli üretmesinin sebebi eksperlerin devamlı alım yerlerine kontrollü alması. Biz de dikkatli kontrollü toplamamız.
Güzel çay toplamamız yani.
Evet. Çaykur'a Karadenizler olarak hep beraber sahip çıkmalıyız diye düşünüyorum.
Aynen.
Evet değerli takipçilerimiz. Üçüncü sürgü dediğimiz gibi çok sıcak gitti havalar. Çay gelmeden yandı, olgunlaşmadan. E, yarı yarıya e, zarar ettik. Geri vurduk çaydan yani. İşte son sürüm Mevlam verdi. Havalar düzeldi. Oradan zararımızı kapatacağız. İnşallah güzel bir sürgü var. Değerli takipçiler, Mevlam bereket versin. Hamdolsun veren Mevlam'a. Evet, Onur Baba da geldi. Katıldı çayımıza.
Herkese merhabalar.
Şu ağaç yaprakları var ya. Maş.
Evet, Fatuşa'nın çayı seçiyor. Her zaman yaptığı gibi.
Ma sonbaharda
Çaykur'a en temiz çayı vermeye çalışıyoruz.
şuraya baksana.
Evet, orası çok güzel.
Maşallah. Yaprakları alayım. Sonbaharda ağaçların yaprakları dökülüyor ya. Şöyle. Onları alalım.
Evet, bizim çayımız da yabani ot, ereti, matitsali, kara yaprak, dip hiçbir şey olmayacak.
Hiçbir şey olmaz.
Çaykur'a en temiz çayı vereceğiz efendim. Ona göre de lezzetli çay içeceğiz. Değil mi Pülüm?
<clears throat> Evet, aynen. Aynen, aynen.
Bereketli olsun Erdoğan.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Evet değerli takipçilerimiz, portakallarımız da dolu maşallah. Şurada bir mandalinamız var. Bir tane yiyeceğim. Daha yeşiller ama
Yok yok, dün havran hep yanmış idi şeyini.
şunu alayım.
Meyvelerin yaprakları da meyveyi de
Yok ya da şunu alayım.
böyle alabildiğim kadar alıyorum.
Mandalinalarımız, portakallarımız maşallah dolu. Evet. Mandalinalarımız sanırım şöyle bir on beş yirmi gün daha sararır. Tam yemeklik olurlar. Müsaadenizle şöyle bir tadına bakayım. Hmm, fena değil, yiyiliyor. Çok ekşi değil. Hmm. <laughs> Al bunu da sen ye. Bu tarafa bak. Yüzünü bu tarafa dön.
Eski sancılardan kim kaldı be? Ahmet abi kaldı.
Yapraklarını alayım ama. Dur bir dakika.
Abi şapkayı al kafamı.
Hey maşallah be.
Bunlar yüz kilo var. O da ağır. Şimdi
Geç karşı. Habire atacağız onu. Öbürünün de üstüne atacağız.
o yenilik de aslında bunlar ağır ya.
Evet, hadi gel. Gel tut.
Onu üzerine mi ortaya?
Aynen. Bunun üzerine. Bunu şöyle sallayacağız.
Hadi.
Hadi.
Bir de olmadı, dur.
Hadi.
Şuraya geri de geri hadi.
Hadi.
Ortalığın ikisini tutsun. Dur. Dur dur.
Şimdi
Eline şuraya bastırsana. Alırken dökülür. Bastırır. Evet değerli takipçiler.
Atış.
Çayımızı topladık.
Şuradan şu
Maşallah değil. Nereden tutuyor?
oradan şu ipi al bakayım.
Bir maşallahınızı alırız.
Tuttun mu?
Tuttum.
Ha. Dur olmadı. Bir dakika az gevşek ver.
Nasıl? Bıraktım.
Ha, şimdi.
Tamam mı?
Tamam şimdi az gel.
Geldim.
Tamam öldürsün.
Evet değerli takipçiler. Çayımızı topladık. Arabamıza yükledik. Allah bin bereket versin. İnşallah çekmiş olduğumuz videolarımızı severek, beğenerek takip edersiniz. Abone değilseniz kanalımıza abone olup yorum ve beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın değerli takipçilerimiz.
Evet. Hayata ümitle bakın. Üzmeyin kendinizi sakın. Kanalımızda kalın.